Dokuz civarlarında oldu. Haber verdiler mahalle sakinlerine, biz yetişene kadar, itfaiye gelene kadar işte görüyorsun durum da bu. Yani her şey yok oldu gitti yani. Sakat, dilsiz, millet yardım ediyor Allah rızası için. Bir ekmek e, tanıdıkları vermişse idaresini yapacak.
Her bir Her ende zar xo her her her.
Bir de devlette üç ayda bir dört yüz milyon bir maaş alıyor.
Her kuş zar xo bisene.
Zaten o da kendi elektriğine, tüpüne falan yetmiyor.
Her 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 her.
Allah rızası için biz istiyoruz değerli Müslüman kardeşlerimize yani bunlara yardım etmeleri, bu mağduriyetlerini giderilmesini yani Allah rızası için. Bak çocukları, çocukları bak, bak, bak e, çocuk bir tanesi yatmış hastanede.
Eh, buraya joy wana. Ya bırak
Şimdi bak, e, bak bunu dinlemiş ya.
Eh.
E, Hakan, Hakan bir çocuğu budur, bir budur. Hastanede.
Eh, valla o da xastexana yani.
Hastanede yatmış.
Eh, yek şok. Eh.
E, o da bu yeni, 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 yeni şey olan çocuk.
Bir bir.
Baba sabah saat dokuz civarlarında bu sakat olduğu için yani mağdur yani böyle evine ateş değdiği an mahalle sakinleriyle beraber geldik. İşten geçti. Altı tane çocuğuyla beraber perişan vaziyettedir. Allah rızası için yani biz buna yardım bekliyoruz. Yardım etsinler. Bizim değerli abilerimiz var, değerli büyüklerimiz vardır. Değerli kardeşlerimiz vardır. Yani bizim istediğimiz altı çocuğuyla mağdur olmuş. Şimdi ne yapacağını da bilmiyorlar. Yani bütün eşyasından tut yiyeceğine varana kadar hepsi yanmıştır. Üstleri, başları, en büyük çocuğu da e, hastanede yatan bir kız çocuğu var.
Xastaxanada yatıyor.
En büyük çocuğu da bu. Mağdur.
Bir sakat bir sakat.
Altı tane çocuk. Sakat, dilsiz, konuşamıyor. Yani maddi durumları da elverişli değildir. Bununla beraber yaşayan bir tane kardeşi vardı. O da asker ocağında şehit düştü. doksan dörtte altıncı ayın yirmi dördünde. Yani biz istediğimiz nedir? Allah rızası için. Allah rızası için yani fark etmez, her Müslümanım diyen kardeşimiz buna destek sunmasını istiyoruz. Allah rızası için. Mağdur olmuşlar. Bizim beklentimiz budur. Kendilerini zaten ifade edemiyorlar. Büyük kızı da hastanede yatıyor. Ya valla valla.
Bir sitar خدي بر خدي زانه بی ستار بود.
Bak.
Belanga.
Orada orada. Bana böyle.